Cumhurbaşkanı gece açıkladı. Emekliye zam haberi bomba gibi düştü. Yeni yılda çifte müjde olacak. Olacak, emekli maaşı alan kişiler, son zamanlarda emekli aylıkları ile geçinememe sorunu yaşıyor. Bu sebepten ötürü, emekli maaşı alan ve emekli maaşına zam bekleyen herkes, özellikle iki bin yirmi üç Ocak ayındaki zamları araştırmaya devam ediyor. Emekli olan kişilere yapılan son Temmuz zammından sonra, Ocak ayına kadar olan enflasyon değerleri baz alınarak, Ocak emekli zammı açıklanacak. Ülkemizdeki emekli maaşı alan her vatandaş, emekli zamları ile ilgili bilgileri merak ediyor. Emekli olan ve emekli maaşı alan kişiler, bu ödemelerin ne kadar olacağını araştırıyor. Emekli zammı ile ilgili bilgiler paylaşılmaya devam ediyor. iki bin yirmi iki yılında büyük bir emekli zammı olmuşken, artan enflasyon ve zamlar yüzünden, bu emekli maaşlarının da yetmediğinden şikayetçiler. Bu sebepten ötürü de emekli olan kişilere, Ocak ayında büyük bir zam ve ek zam bekleniyor. Ayrıca rahat bir nefes alınması için de Ramazan ve Kurban bayramlarında verilen ikramiyeler gibi, yılbaşı ikramiyesi gündeme düşüyor. Emekli olan kişiler, son altı aylık enflasyon oranlarına göre Ocak ayında zam alacaklar. Zamlı maaşlarını Ocak ayının ilk haftasında ne kadar olacağı açıklanacak. Temmuz zammından sonra yapılan emekli maaşları düzenlemesinde, en düşük emekli maaşı üç bin beş yüz T L olarak açıklanmıştı. Bu sefer, en düşük emekli maaşı beş bin T L olması bekleniyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, bu konu ile ilgili yaptığı açıklamada, eğer son altı aylık enflasyon oranlarının yeterli olmaması durumu söz konusu olursa, kendi yetkilerini kullanarak da emekli maaşlarına ek zam daha yapabileceğini açıkladı. Ayrıca gündemde olan diğer müjde ise, emekli maaşı alan kişilere verilebilecek olan yılbaşı ikramiyesi olmaktadır. Sizler de en son gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz.